Arabam hazır burada. Ev eşyam. Nerede? Ulan ev eşyam nerede?
Ne bileyim ben?
Görmedin mi?
Görmedim.
Aa, önümde duruyor.
Ha, Amerika'daki amcanı da ben öldürürüm.
<laughs>
<laughs> Hadi milyoner amcanın şerefine içelim.
Amcamın şerefine. Söyle hacıya baba, söyle de Şükran'ı versin.
Ulan kaçırmıyor muyuz Şükran'ı?
Kaçırıyoruz. Ama işten kovuldum.
Boş ver. Saat kaçta gel demişti Şükran?
12'de.
12'de mi? Saat 12'ye çeyrek var oğlum.
Eyvah! Geç kaldık. Bu ne?
Çuval oğlum, zorla kaçıracağım demedim mi?
Şükran zorla kaçır dedi.
Kız haklı, her şey raconuyla olmalı.
Raconuyla.
Hı.
Zorla kaçırıyormuş gibi yapacağım, hacı bana kızsın, ona kızmaz.
Hay aklınla bin yaşa.
Şimdi ben kız kaçıracağım değil mi?
Evet.
Peki.
Kıpraşma da uyuyak.
Uykum kaçtı. Hayırlı bir kısmet çıksa da şu kızı eversek gayri.
O Laz'ın oğlunu diyorsan ölürüm de vermem. İnşaat işinde az gazık atmadı bana. Kapa çeneni de zıbar hadi.
Nereye gidiyorsun güzel oğlum? Nereye gidiyor bu?
Adem Şükran'ı kaçıracak.
Ha aman de!
Korkma, arkanda biz varız.
Senden iyisini mi bulacak? Maşallah aslan gibisin.
Aslan gibiyim.
Tabii yakışıklısın.
Yakışıklıyım değil mi?
Tabii kuponların da var.
Var.
Şükran sana deli gibi aşık.
Aşık orospu.
Hı?
Ne duruyorsun öyleyse hadi.
Ne duruyorum değil mi? Şükran'ı nereye kaçıracağım?
Daha kaldırırsın.
Burası şehir oğlum.
Hilton Oteli'ne götür.
Hilton? Olur.
Şu bokunu çıkarmayın. Nasıl işaret vereceksin kıza?
Anlaştık. Tekir gibi miyavlayınca... <laughs>
Ulan amma gırgır be!
Şükran çıkar çıkmaz çuvalı başına geçirirsin. Biz yetişiriz hemen.
Miau!
Sus lan!
Altıma işeyeceğim Allah'ım!
Sus be, bokunu çıkarma.
Miau!
Sustur şu kediyi. Lan uyutmadınız beni be!
Aman peki be! Yatırmazsın ki adamı.
Bağırma kız benim!
Safiye!
Sen demedin mi? Kaçırıyorum işte! Kız sus! Sevgilinim kaltak!
Lan karı neredesin?
Salak herif!
Ne oluyor ya?
Adem Şükran'ı kaçırıyor.
Ulan ne halt ettin?
Kız kaçırıyorum. İncitmeyin kızı ulan!
Yetişin ümmeti Muhammed! Karımı kaçırdılar!
Ne diyorsun hacı efendi?
Aha Safiye'mi kaçırdılar!
Şu salağın ettiğine bak!
Aa, Şükran! Allah Allah! Safiye teyze, Şükran nerede? Gidip Şükran'ı kaçırayım bari!
Aha lan geçtin
Allah!
Allah cezanı versin değil mi? Salak ne olacak?
Lan Geberteceğim lan kapımda yılan
Hacı kendine gel! Hacı baba ver şu kızı bana ya, ne olur!
Lan ne bokuna istiyorsun lan aç köpek!
Hacı amca, hacı amca!
Şükran nerede?
Karanlıkta anasını kaçırmışım.
Ulan bırak Ulan mahalleye ayak basma gebertirim Lan ırz düşmanı!
Ne olur etme hacı amca, o sarhoş kusuruna bakma Kaç ulan!
Sana söylüyor.
Evet. Sana söylüyor.
Lan ikinizi birden gebertirim lan! Lan bırak diyorum lan, lan bırak lan!
Ben ne yapacağım şimdi?
Savulun ulan serginin önünden oturaklı bir müşteri geldi. Buyurun, ey karpuz var.
Will you ask him who is Mr. Adem here?
Buyur, bana mı bir şey dediniz?
Mr. Amerikan Başkonsolosluğundandır.
Ha.
Adem Zengin adında birini arıyor.
Ne yapacaksınız Adem'i?
Adem Bey'e Amerika'da vefat eden amcasından miras kalmış.
Ya, demek mirasa kondu.
Amerika'da sahiden amcası varmış herifin, gördün mü?
Adem'in mi amcası varmış?
Adem oğlumuz benim kiracım mister, yakınımız olur, anlat ona, benim yakınım.
He says that Mr. Adem lives here.
Is it possible to see him?
Adem Bey'i nerede bulabiliriz?
Adem... Hay aksi şeytan!
Dün gece kovdum desene Hacı Baba!
Ben mi kovdum? Tövbe tövbe! Kızımı istemeye gelmedi mi? Şahitsiniz!
Ulan hacı, yatacak yerin yok senin. Şirkettedir, hesabını kesmeye gidecekti. Ben götürürüm sizi.
Hoş! Sen kim oluyorsun? O benim damadım sayılır.
Doların kokusunu aldın değil mi?
Size zahmet olmazsa bizi oraya götürür müsünüz?
Aman efendim, rica ederim, zahmet ne demek elbette! Amerika'ya hizmet bizim için büyük şereftir. Hangi geliyorum?
Hep kolladık salağı, şimdi biraz da o bizi kollasın.
Tabii değil mi?
Beni de götürün, göreyim aslan Adem'imi. Oh canım evladım, sevaptır.